Arkadaşlar merhaba. Şimdi size evde kendi kendinize bıyık almayı göstereceğim. Kaşınızı da alabilirsiniz ama birinin tutması gerekiyor. Çünkü kesebilirsiniz. Buradaki deriyi yıpratabilirsiniz. Ben şimdi kuaför ipi kullanıyorum. Kaş bıyık alırken bunu kullanıyorum. Çok sağlamdır, kokmaz. <laughs> Çekiyorum kokuyor. <laughs> Rezil oluyorum. <laughs> Pardon. Şu ilk baş kısmı şöyle bir düğüm atıyorum bakın. Düğümledim. Sağ bacağım diğer dizimin üzerine attım. İplik sol elimde. Sağ ve sol olarak anlatayım. Bazıları sağınız solu solak mısınız diye soruyor. O yüzden söylüyorum. Şimdi burayı ayak parmağım baş ucuna geçiriyorum. Baş parmağımı geçirdim. Biraz çıkarıyorum. Ve şöyle bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın. İpi bu şekilde tutuyorum. İki parmağımla bu şekilde tutuyorum. Ama bu şekilde olacak. Bu şekilde olmayacak sakın. Bakın. Böyle olacak. Bu tarafa bakacak. Bakın.
Bunu yaparken parmağımdan, ayak parmağımdan destek alacağım. Tabii ki bunu musluğa da bağlayabilirsiniz veya ama sol tarafınızda bağlı olacak. Sağ tarafınızda değil. İpliğin ucu her zaman, tabii ben sağ yaptığım için söylüyorum. Solak olanlar için belki sağına takabilir yani, sıkıntı yok. Yani almayla ilgili nasıl alışırsan öyle gidersin. Şimdi ayağından da destek alarak şu şekilde. Çok sardım. Çok pardon.
Şöyle. Hazır mıyız? Bir yandan böyle bakın. Önce bir şu çekmeyi göstereyim. Ayağımla böyle. <laughs> Ayağımı gösteremiyorum. <laughs> Gösteremem.
Ayağımla ay çekiyorum bakın. Çekince zaten ayağımın elinden anlıyorsunuz.
Anlayın işte ya.
Bakın böyle. Diğer ipin nerede bağlı oldu? Böyle. Bu şekilde bağlıyorsun ama destek alıyorsun. Çok güzel yani. İpin gergin olması lazım. En basit yöntem bunu yani. Böyle. Bakın. Bakın böyle. Yüzünü de alıyorsunuz bakın. Oh. Ben yüzümde kalmıyorum. Ayva tüyleri var çünkü bende. Buğday tenli olduğum için tüylerim hepsi sapsarı bu arada. Buralar hep sapsarı.
Yine sarı çıkıyor. Ayva tüyleri hep sarı çıkıyor. Asla ustura ya da jilet yüzünüze vurmayın. Çoğalır. Nasıl çoğalır? İleriki zamanlarda hormon değişikliği yaşadığınızda mutlaka bir yüzünüzdeki bu aldığınız şeyde değişim olacaktır yani mutlaka. Bunları unutmayın. Yüzünüze ben jiletle alıyorum, bakın ben usturayla kaşımı alıyorum diyenlere özenmeyin. O video çekenlere özenmeyin. Bıyıklarınızı almayın.
Böyle yapıyorsunuz. Böyle. Dizini de geçirebilirsin. Bak burada da geçmiş olabilir. Ona da geçirebilirsin. Bu arada parmağımı sıktı. Yani böyle yapıyorsun. Öğrenmiş olduk mu? Eğer anlamadıysanız tekrar tekrar video yine çekerim arkadaşlar.